Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber Mario karakterimizi kullanarak engellerden kaçma oyunu yapacağız. Oyunumuz şu şekilde olacak. Yeşil bayrağı bastıktan sonra Mario koşmaya başlayacak ve boşluk tuşuna basarak karşımızdan gelen engellerden kaçmaya çalışacağız. Bu şekilde. Skorumuz her arttığında gelen mantarların da hızı ona göre artış sağlayacaktır. Hadi birlikte oyunumuzu kodlayalım o zaman. Scratch uygulamasına girdikten sonra öncelikle kedi kuklamızı ekrandan kaldırıyorum. İnternetten bulduğum bir Mario resmini kukla olarak yükleyeceğim ama öncelikle arka planı düzenlemek istiyorum. Bunun için sağ altta bulunan bir dekor seç sekmesine geliyorum ve giriş yapıyorum. Blue Sky dekorunu kullanmıştım ben. Tekrar bunu kullanacağım. Dekorum geldikten sonra artık kuklalarımı ekleyebilirim. Bunun için yine sağ altta bulunan kukla seçin üzerine geldikten sonra en başta bulunan kukla yükleye basıyorum. Ve indirmiş olduğum kuklalar burada gözüküyor. Ben birinci kuklayı, Mario 1 yazan kuklayı aça basarak açıyorum. Daha sonra diğer gözüken Mario kuklalarını da şurada bulunan kostümler sekmesinden sol alttaki bir kostüm seç bölümünden kostüm eklemem gerekiyor. Yalnız şuradaki kostüm yükleye basmam gerekiyor. Burada artık bütün kuklaları yüklemem gerekiyor. Seçerek yükleyebilirsiniz. Aça basıyorum. İsterseniz kuklaları birer birer de yükleyebilirsiniz. Mario kuklamız ekrana geldi. Mario kuklamız ekranımıza biraz büyük geldiği için büyüklüğünü 40 olarak değiştiriyorum. Ve tutarak şöyle bırakıyorum. Mario kuklamızda yapacağımız işlemler bu kadar. Kodlara geçmeden önce isterseniz mantar kuklamızı da ekleyelim. Yine mantar kuklasını da indirmiştim. Buradan kukla yükleye basıyorum. Ve mantar kuklasını seçerek aça basıyorum. Mantar kuklamız da biraz ekranımıza büyük geldiği için büyüklüğünü 10 olarak değiştiriyorum. Ve ekranımın sağ alt köşesine doğru bırakıyorum. Artık kodlamamıza başlayabiliriz. Kodlamaya Mario kuklasından başlayacağım. Mario kuklamız oyunumuzda yeşil bayrak tıklandıktan sonra sürekli olarak koşmaya başlayacak. Ve karşısına bir engel geldiğinde boşluk tuşuna basıldığında havaya doğru zıplayıp onu atlamaya çalışacak. Şimdi bu dediklerimi gelin kodlayalım. Olaylardan yeşil bayrak tıklandığında öncelikle Mario'muz şuradaki konumundan başlasın. Bunun için ise hareketten X, Y konumuna git kod bloğunu buraya bırakıyorum. Eksi 200, eksi 135 konumları şurada verilen konumlardır. Şu an ben bir değişiklik yapmıyorum.
Oyuna başlamadan önce Mario durgun bir kılığa geçecek. Bunun için görünümden Mario 12 yazıyor burada. Kılığına geç kodunu alıyorum. Buradan Mario 4'ü seçiyorum. Yani oyun başladığında Mario düz bir hal alacak. Böyle başlayacak koşmaya. Buradan sonra artık boşluk tuşuna basıldığında zıplama olayını yapacağız. Kontrolden sürekli tekrarla alıyorum. İçerisine olaylardan, özür dilerim, kontrolden eğer ise'yi yerleştiriyorum. Demem gerekiyor ki eğer boşluk tuşuna basılmışsa Mario kuklamız yukarı doğru çıksın ve aşağı doğru gelsin. Yani zıplamış olsun diyorum. Bunun için algılamadan boşluk tuşuna basıldı mı kodunu buraya bırakıyorum. Boşluk tuşuna basıldıktan sonra Mario zıplar bir vaziyet alması için kostümlerime bakıyorum. Kostümlerden 8 numara yok 7 numara biraz daha zıplıyormuş gibi gözüküyor. Bu yüzden boşluğa bastığımda Mario'nun Mario 7 kılına geçmesini istiyorum. Görünümden kılığına geç kodunu alıp Mario 7'yi seçiyorum. Yeşil bayrağı bastım. Boşluğa bastığımda bu kılığa geçiyor. Güzel. Şimdi zıplatabiliriz onu. Zıplama kodu için Mario 7 kılığına geçtikten sonra kontrolden 10 defa tekrarla kodunu Mario 7'nin altına bırakıyorum. Yukarı doğru hareket edeceği için Y konumunu değiştirmem gerekiyor. Bu yüzden hareketten Y konumunu 10 değiştir kodunu alıp burayı 12 olarak değiştiriyorum. Şimdi artık boşluk tuşuna bastığımda Mario yukarı doğru gidecek. Tabi yukarı gittikten sonra bir de aşağı gelmesi gerekiyor. Bunun için tekrardan kontrolden 10 defa tekrarlayıyorum. Ve içerisine hareketten Y konumunu 10 değiştir bırakıp burayı artık eksi 12 olarak değiştiriyorum. Yeşil bayrağı bastığımızda boşluk tuşuna basarsam eğer Mario yukarı gider ve aşağı gelir. Tabi karşısında engel onun üzerine doğru geleceği için zıpladıktan sonra, yukarı zıpladıktan sonra biraz sağa doğru gitse bizim faydamız olacaktır. O zaman şöyle yapalım. Y konumunu 12 değiştir dedikten sonra hareketten X konumunu 10 değiştir kodunu ilk 10 defa tekrarlanın hemen altına bırakıyorum. Dikkat edin, iki tane 10 defa tekrarlamamız vardı. Bunların tam ortasına bıraktım. X konumunu 12 değiştir dedim. Tabi sağa gittikten sonra yere konarken tekrardan geri gelmesini istiyorum. Tekrardan X konumunu 10 değiştir kodunu alıyorum.
Ve bu sefer de buradaki 10 defa tekrarlarının altına bırakıyorum. X konumunu eksi 12 değiştir yapıyorum bu sefer. Bakın, yeşil bayrağı bastığımızda Mario zıplıyor, sağa gidip geri geliyor. Sağa gidip geri geliyor. Ve Mario koşuyormuş gibi göstermek için ise kostümlerimizi hızlıca değiştirmemiz gerekiyor. Eğer bu hızlıca değişimi sağlarsak Mario koşuyormuş gibi gözükecektir. Halihazırda bir sürekli tekrarlı kodumuz vardı. Sürekli tekrarlı kodunun en altına görünümden sonraki kostüm kodunu bırakabilirim. Artık yeşil bayrağı bastığımızda Mario koşuyormuş gibi gözüküyor. Boşluğa bastığımızda zıplama işlemini de görüyor. Mario'nun kodları şimdilik bu kadar. Tekrar geri döneceğim oraya. Biz isterseniz mantarın kodlarına geçiş yapalım. Mantarımız da tıpkı Mario gibi ilk başta bir başlangıç konumu olacak. Bunun için yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında bu konumdan başlamasını istiyorum. Hareketten X, Y konumuna git kodunu buraya bırakıyorum. Bu konuma gittikten sonra ben mantarımızın bir gizlenmesini istiyorum. Burayı birazdan daha da iyi anlayacağız. Neden oldu yaptığımı. Ve sonrasında gizlendikten sonra sürekli olarak kendisinin ikizini yaratacak. Yani kendisinden bir tane daha yaratıp sol tarafa doğru hareket edecek. Kendisi ikiz olarak başlayacak ve sola doğru hareket edecek. O zaman kontrolden sürekli tekrarla kod bloğunu alıyorum. Şöyle bir saniye bekleyip bırakalım şimdilik buraya. Bir saniye bekledikten sonra kontrolden kendisinin ikizini yaratsın. Yeşil bayrağı bastığımızda hiçbir şey göremeyeceğiz şu anda yaptığımız kodlarda. Şu anda aslında sürekli kendi ikizini yaratıyor. Bakın şöyle göstereyim. Gizle kodunu buraya koymasaydık, yeşil bayrağı bastığımızda birden fazla mantar kuklası gelecekti. Her bir saniyede birden fazla mantar kuklası bu şekilde olacaktı. O yüzden gizle kodunu şöyle en başa bırakıyorum. Şimdi devam edeceğim yer şurası. İkiz olarak başladıktan sonra neler yapması gerekiyor onu söyleyeceğim. İkiz olarak başladığımda kodunu kontrol bloklarından alıyorum. İkiz olarak başladıktan sonra öncelikle bir ekranda gözüksün. Görünümden göster kod bloğunu aldım. Bu kuklamız sol tarafa doğru gelecek. En sola geldiğinde ise ekrandan kaybolacak. Peki Mario'nun konumu neydi? Eksi 200'lü x konumu. Yine biz eksi 200 olana kadar tekrarla diyelim. Şöyle yapalım.
Kontrolden olana kadar tekrarla kod bloğunu alıyorum. Operatörlerden küçüktür 50 kod bloğunu alıp sol tarafa hareketten x konumu, sağ tarafa ise eksi 200 yazıyorum. Yani x konumu eksi 200'den küçük olduğu sürece tekrar et diyorum. Ne yapabilirim burada? Hareketten x konumunu eksi 10 değiştir. Bunu yaparsam yeşil bayrağa bastığımda gördüğünüz gibi sürekli geliyor. Tabi eksi 200 olduktan sonra ne yapması gerekiyor? Kendisini gizlemesi gerekiyor. Bunun için görünümden gizle kod bloğunu en alta bırakıyorum. Tekrar izleyelim. Mario'ya geçtikten sonra kayboluyorlar. Şimdi Mario'muzla buradaki mantar arasındaki iletişim kurmamız gerekiyor. Mario kuklasına geliyorum. Yani Mario mantara çarptığında yanması gerekiyor. Bunu kodlayacağım şimdi. Buradaki kodumuz çok uzadı. Biz yan tarafta yapalım. Olaylar yeşil bayrak tıklandığında kontrolden sürekli tekrarlayıyorum. Demem gerekiyor ki eğer mantara değiyorsa oyun dursun. Eğer ise kod bloğunu aldım. Algılamadan fare imlecine değiyor mu kodunu şuradan tıklayarak mantar olarak değiştiriyorum ve eğer isenin arasına bırakıyorum. Eğer mantara değiyorsa oyunu bir durduralım şimdilik. Kontrolden durdur tümü diyelim. Ne yaptığımızı görelim. Çarpmayalım. İkinciye çarpalım. Evet, oyun durdurma işlemini yaptık. Şimdi bir skor ekleyelim oyunumuza. Adım attığı sürece Mario'muz, skorumuz artsın. Değişkenlerden bir değişken oluştur diyorum. Değişkenin adını skor olarak yazıyorum. Oka bastım. Skor oyuna ilk başladığımızda 0 olmalı. Bunun için şuradaki değişkenimi 0 yap kodunu skor 0 yap olarak değiştirip tıklandığından en başına bırakıyorum. Ve Mario yürüdüğü sürece, daha doğrusu mantara çarpmadığı sürece skor artacağı için de şuradaki skor 1 kadar değiştir kodunu alıp sürekli tekrarının içerisine bırakıyorum. Yeşil bayrağı bastığımızda gördüğünüz gibi skor sürekli olarak artış gösteriyor. Şimdi iki tane problemimiz var bizim burada. Oyun bittiğinde herhangi bir yazı gelebilir ekrana. Bunu düzenleyebiliriz. Bir de mantarlarımız sürekli aynı boşluk vererek geliyor. Yani hiç sapmadan aynı mesafede geliyorlar. Bunun sebebi Biz mantar kuklamızda bir saniye bekledikten sonra kendisinin ikizini yaratıyoruz. Yani hep mantar geliyor, bir saniye sonra tekrar bir mantar geliyor. Bu süreyi rastgele yapmak için şunu yapmam gerekiyor. Operatörlerden 1 ile 10 arasında rastgele sayı seç kod bloğunu alıp 1 saniye beklenin içerisine bırakıyorum. Ve burayı 0.5 ile 2 olarak değiştiriyorum. Şu kodumuz şöyle dursun. Artık yeşil bayrağı bastığımızda mantarlar bakın biraz daha farklı aralıklarla gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bir de mantarların hızları da çok sabit. Bizim puanımız arttıkça mantarın geliş hızının da artması gerekiyor. Mantarın geliş hızı şurasıydı. X konumunu 10 değiştirdi. Bizim skorumuz arttığında örnek veriyorum eksi 11 olacak. Yani skorumuz 200 olduğunda mantarın geliş hızı eksi 11 olsun istiyorum. Biraz daha hızlı gelsin. Skorumuz 400 olduğunda eksi 12 gelsin. Peki ben bunu nasıl ayarlamam gerekiyor? Onu göstereyim. Operatörlerden şöyle bir formül yazmam gerekiyor. Eksi, özür dilerim. Eksi ve sağ tarafına da şu bölüyü şöyle bırakacağım. Bu tarafa eksi 10 yazıyorum. Eksi 10 eksi değişkenlerden skoru bölümün sol tarafına bırakıyorum. Ve buraya 200 yazıyorum. Ne yapmış olduk şu anda? Örnek veriyorum. Skorumuz 200 olsun. 200 bölü 200 1. Eksi 10 eksi 1 eksi 11 yapıyor. Dolayısıyla artık mantarımız sola doğru biraz daha hızlı gelecek diyebilirim. Peki bu kodu nereye koymam gerekiyor? Tutarak şuradaki eksi 11'ini değiştirin. Olduğu kısma bırakmam gerekiyor. Yeşil bayrağı bastığımda artık oyun ilerledikçe mantarların daha da hızlı geldiğini göreceğiz. Yalnız dikkat etmenizi istiyorum. Daha sık çıkmayacak, daha hızlı gelecek. Yani sola doğru gidişi biraz daha hızlanacak. Zaten şu anda fark etmeye başlamışsınızdır diyebilirim. Şimdi bir de mantara değdikten sonra ekranda Game Over yazısı çıksın. Bunu yapalım. Bunun için yeni bir kuklaya ihtiyacımız olacak. Kuklayı kendimiz çizeceğiz. Kukla seç üzerine gelip çizime basıyorum. Çizim menüsünde şuradaki metin aracını kullanacağım. Metin aracına basıp şöyle boş bir yere tıklıyorum. Ve ekrana Game Over yazdıralım. Yazdıktan sonra şuradaki imleci seçiyorum ve bunu biraz şu köşesinden büyüttüm. Bu işlemden sonra şu Game Over yazısını sahnemde ortaya doğru getiriyorum.
Peki Game Over yazısı sahneye ne zaman çıkacak? Mario kodundaki mantara değme işlemi tamamlandıktan sonra çıkacak. Peki bu kuklamız, yani Game Over kuklamız bunu nasıl algılayacak? Şöyle algılayacak. Mantara değdikten sonra olaylardan haber 1 haberini sal kodunu şöyle bırakmam gerekiyor. Haber 1'e değiştirebilirim. Haber 1'e tıklayıp yeni haber diyorum. Yandım olsun haberimizin adı. Mantara değdiğinde yandım haberini salacak. Geliyorum şimdi Game Over kuklasına. Game Over kuklası oyun ilk başladığında gizli olacak. Yeşil bayrak tıklandığında gizli olacak. Ta ki ne zamana kadar gizli kalacak? Olaylardan yandım haberini aldığında gözükecek. Bakın yeşil bayrağa basıyorum. Üçüncü de aldım bu sefer. Mario kuklamız duruyor ve Game Over yazısı ekrana gelmiş oluyor. Uygulamamızın adı Engellerden Kaçan Mario olsun. Uygulamamızı bilgisayara kaydetmek için dosya, bilgisayarına kaydet. Böyle masa üstüne kaydedebilirsiniz. Nereye isterseniz kaydedebilirsiniz. Engellerden Kaçan Mario zaten yazılmış. Kaydete basıyorum. Uygulamayı tekrar açmak isterseniz dosya, bilgisayarından yükle. Kaydetmiş olduğunuz uygulamayı seçip aça basarak karşınıza gelen bu soruda da tamam diyerek uygulamayı tekrardan açabilirsiniz. Kodlarımızı şöyle bir gösterelim. Mario'nun kodları, mantarımızın kodları, şöyle alta alalım. Ve Game Over kuklamızın kodları. İsterseniz kuklanın adını da Game Over olarak değiştirebilirsiniz. Değiştirelim şunu. Şu an değişemiyoruz. Peki kalsın böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.